Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda önemli detaylarımız var. Onuachu konusunda da çok kritik bir yer var arkadaşlar. Forma tanıtımıyla beraber Onuachu transferinin birleştirilebilir mi acaba? Bunu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Çok sıcak gelişmelerimiz var. Yerli hareketliliği var. Trabzonspor takımımız kadrosunda bir yerli isimlere de yöneldiğini söylemek istiyorum. Burada Görkem Sağlam'ı konuşmuştuk ve bir isim daha gündemde. Burada da kaptandan destek alacağız. O ismi bakalım tahmin edin sizler bu videonun içerisinde. Ben bu devamını izlemeden yorum bölümüne yazın bakalım kimi düşüneceksiniz. Bütün bu detayları konuşacağız. Tabii bir Papara'da bir kafa karışıklığı oldu. Büyük bir şokla güne başladık. Sabah videomuzda bunu konuştuk. Kulübümüz hemen bir aksiyon aldı ve gerekli kurumlarla, resmi kurumlarla, bakanlıklarla acil bir şekilde temasa geçti. Çünkü bunun bize geri dönüşü nasıl olacağını herkes çok merak ediyor. Öncelikle videomuzu beğenmenizi ve bizi de takip etmenizi istiyorum. Arkadaşlar, hatırlatmak istiyorum videonun başında. Hedefimiz 100.000. Trabzonspor'u konuşan en doğru, bu kadar düzgün, bu kadar net bilgiler veren tek kanal olduğumuz için de bu kanalın 100.000 yapmamız gerekiyor. Onun için sizlerden ricam bizi takip edin. Şimdi arkadaşlar, Trabzonspor takımımız bir turuncu forma bu dönem düşünüyormuş. Tabii şimdi turuncu forma düşünülünce ben de benim dönemimde olan bu turuncu formayı giymek istedim. Biz Süper Lig maçı forması, resmi maç. Süper Lig'de muhtemelen hangi maçta giydik bilmiyorum ama Süper Lig. Arkada Giray Kaçar yazıyor. Koleksiyonumda sakladığım formalarımdan bir tanesi, bir tane kalmış bu turuncu formayı sizin karşınıza bu şekilde çıkmak istedim. Trabzonspor takımında oynarken. Şimdi ben formalarla, bütün formalar bu amblemin olduğu benim için tişörtünden, eşortmanından hepsi çok kutsal. Çok değerli. Gerçekten çok kıymetli. Ama abi bordo mavi çubuklu formanın yerini hiçbir şey tutmuyor benim için. Benim için bordo mavi çubuklu forma. En çok keyif aldığım, en çok beğendiğim forma o forma. Bu formalar biraz daha görsel, biraz daha farklılık olsun, renk olsun diye çıkartılan, en son bizim dönemimizde çıktı diye hatırlıyorum. Ben de böyle bir formayı giyeyim istedim. Hani şöyle arkamızı gösterebilir miyiz bilmiyorum ama 23 numara Giray, neyse dönemeyeceğiz şimdi. Ekranımızı bozmayalım. 2023, 2013, 13'te herhalde en son çıkmıştı. Turuncu formayla alakalı yorumları da alırsak tabii ki de seviniriz. Şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi şöyle ekranımı bir yana götüreceğim. Bakın şurada bir çantam var benim. Görüyor musunuz? Büyük bir çanta ve burada rakiplerimizle oynadığımızda aldığım formalarım, hatıralarım var. Belki ara ara buradan değiştirerek o formaları da giyerek sizlere böyle her gün bir forma, yani her videoda değil, her gün biz günde 3-4 video attığımız için 10 gün 20 günde bitiririz bu formaları. Ara ara bunları değiştirerek formalı bir şekilde karşınıza gelme fikri var. Bilmiyorum ne dersiniz.
El emek, <laughs> bunların hepsi mücadeleden gelen formalar. Şimdi arkadaşlar onu geçiyorum. U19 takımımız destan yazdı. Yarın kupa kaldıracaklar diye bir haber gördüm. U19 takımımızın kupa törenini de yalnız bırakmamamız lazım. İşin finalini güzel yapmamız lazım. Türkiye genelinde muhteşem bir şekilde aslında ilgi gördü ama bu oyuncularımızın yaptığını İstanbul'dan X bir takım yapsaydı ben size bir şey söyleyeyim mi? Yer yerinden yarılırdı. Bu çocuklarımıza helal olsun. Trabzonspor Kulübümüzün diğer gençlerine de örnek oldular. Türk futboluna da örnek oldular. Muhteşem bir iş yaptılar. Ve destek olmamız lazım. İkincisi, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bir karar çıkıyor. 1 Haziran'da bütün milli takım teknik direktörleri, altyapıdaki bütün milli takım teknik direktörünün sözleşmeleri bitiyormuş. Ve bu da milli takımlarda çalışan bu isimlerin hepsinin görevine son verilecekmiş. U19 teknik direktörü Sabri Sarıoğlu dahil. Niye dahil diyorum bunu? Demek ki Sabri de orada ayrılacağını biliyordu. Bir şey yaptı. Bir tavır koydu. Bilmiyorum niye bu tavırı koydu ama bizim U19 milli takımının U19'u tebrik etmemesi, gelip maçını izlememesi, finaline gitmemesi zaten skandal. Öyle birini zaten orada bulunması bile yanlış. Belli ki o da oradan ayrılmak istiyordu. Bir zıtlaşma yaptı, inat yaptı. Ya bu antrenör sen futbol takımı çalıştırıyorsan, ben şu an futbol takımı çalıştırıyorum diyelim. Fenerbahçe takımından çok haz almadığımı biliyorsunuz. Fenerbahçe U19'u şampiyon olsun. Giderim abi, kutlarım, desteklerim. Giderim, bakarım. Çünkü bana bir devlet, millet bana bir sorumluluk vermiş. Ben burada ay yıldızlı bayrağı taşıyorum. Bu ay yıldızlı bayrağı en iyi oyuncu Fenerbahçe'den ise Fenerbahçe'den alacağım. Trabzon, Antep, Yozgat, Muş neresiyse abi. Türkiye milli takım adı üstünde yani, neyse. Şimdi bakanlarla, kurumlarla Trabzonspor takımımız temaslarına başlamış. Kulübün gelişmelerine göre İçişleri Bakanlığı ve diğer yetkili kurumlarla temas kuracağı ve bu süreci nasıl götürebilecekleri, en doğru şekilde hamleler yapabilme adına da çalışmalar verdiğini, yaptığını söylemek istiyorum. Hani sponsorluk ilişkileri yasal ve onaylı yapılmış bir kere. Buradan yana bir sıkıntımız yok. Tamamen devletin de onayıyla yasal bir şekilde, yani bizi bağlayan bir durum yok. Bu tamamen bizim şanssızlığımız abi. Tamamen bizim şanssızlığımız ve burada da nasıl bir durum olacağını göreceğiz. Adli sürecin hiçbir noktasında taraf olmadığını, tüm sponsorluk ilişkilerinin yasal çerçevede ve kanun kurumlarının onayla yürütüldüğünü vurguluyor demişler. Yani bizimle alakalı bir durumumuz yok. Bu bizimle sadece sponsorumuzdu. Onun dışındaki işlemler bizi bağlamıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi Trabzonspor takımımızda bir isim gündeme getirildi. O da İrfan Can Kahveci. Özellikle Fenerbahçe takımında yedek pozisyonunda. Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz. Fenerbahçeliyim diyor her fırsatta İrfan Can Kahveci. Ve şimdi ayrılma ihtimali var deniliyor İrfan Can için. Eğer İrfan Can Kahveci ayrılma ihtimali varsa burada Trabzonspor devreye girebilir diye de birkaç haber var. İrfan Can Kahveci transferiyle alakalı ben olumlu düşünüyorum. İrfan Can'ın oyun bilgisi, teknik kapasitesi, Ve takım içerisinde böyle iki yönlü oynamaya çalışan kreatif bir oyuncu, kanatlara da koyabildiğimiz bir oyuncu olur. Eğer oradan geldiğinde, ama buradaki sıkıntı çok ciddi bir maaş alıyor. Yeni bir sözleşme imzaladı. Bonservis bedeli olmadan gelir mi? Orada ne düşünüyorlar onunla alakalı. Bunlar da önemli ama İrfan Can Kahveci'yi de bize yazdılar arkadaşlar. Bu da çok önemli. 2. Görkem Sağlam. İsmini duydum. Sizlere bunun ismini verdim. Bu oyuncu dedim ki teyitli bir bilgi. Trabzonspor takımımızın özellikle Trabzonspor takımımızın Görkem'le ilgilendiğini ama Görkem transferini bitirmemiz için de içeride bir Ozan Tufan çıkışının olması gerekiyor diye de söylemiştim. Bugün yine bununla alakalı bir haber gördüm. Görkem'in gelebilmesi için Ozan Tufan'la yol ayrımına gidilmesi gerekiyor diye bir haber var. Ben de böyle düşünüyorum. Yani Görkem'i getirmek için içeride Ozan Tufan'ın maaşı var. Okay'ın maaşı var. Şimdi orada Lusram var. Orada Forkarelli var. Orada Mendy var. Varoğlu var. Oraya bizim getireceğimiz yabancı oyuncular da olacak burada. Hadi gidenler olduğunu düşünelim. Ve Görkem'i de gene Trabzonspor takımımız listesine ekledi. Bir aksilik olmazsa ki şu kadar şöyle de diyelim. Bir aksilik olmazsa da bu oyuncunun bitme ihtimali çok yüksek. Bir aksilik olmazsa getirme planlaması var deniliyor. Bu da çok önemli bir detay. Bir su içiyorum hemen. Özür diliyorum. O da çok önemli bir detay. Şimdi geliyorum Onuachu'ya arkadaşlar. Sonra Pasalic'ten gene bir detay var, onu vereceğim. Masadayız. Oyuncuyla pazarlıklar çok sıkı bir şekilde devam ediyor dedik. 2 milyon euronun altına bir rakam indirildi. Yani 2 milyon euroluk bir fark var arada dendi. Altında pardon. Biz normalde 6-7 milyon euroya burada el sıkışırız deniliyordu. 8 milyon euronun altına sarktığını söylemiştik sizlere. Bu para 6 ile 8 arasında sıkıştı. Şimdi şöyle bir gelişme var. Şöyle bir şey var. Trabzonspor takımımız çok acele ediyor Onuachu transferinde. Bitirip hani çok aslında acele etmiyor da şu yeni sezon formaları tanıtımı var ya, bir lansman yapılacak ya. Lansman Onuachu'yla çıkıldığını düşünseniz, onun hikayesini bir gözünüzün önüne getirin. Lansmana çıkacaksın. Bir bakıyorsun çat Onuachu'yla bir kulüp forma tanıtım yapacak. Bir oraya bir saat koydu abi. Bir kum saati koydu. Bak bu düşünce. Kulübümüzün yapabiliyorsa yapması gerekiyor. Yani 300-500 bin euroları ben olsam pazarlığını yapmam. Alırım Onuachu'yu, gelirim lansmana koyarım. Herkesi bir moda sokarım. Bak çok güzel bir fikir bence. Çok önemli bir ve çok güzel bir fikir bence. Keşke böyle bir şey yapılsa. Trabzonspor takımımız lansmanda forma tanıtımında Onuachu'yu kullansalar tadından yenmez diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sizler de yorumunuzu yaparsanız sevinirim. Ve Onuachu transferinin de her an Açıklanabileceğini, her an olumluya döndüğünü, her an bitirilebileceğini söylememizde fayda var. Ve bu transfer bitiyor. Büyük ihtimalle Onuachu transfer biter. Arkasından 8 numara, 6 8 numara buralara yöneliriz. Tabii kanatlara da isimler geliyor. Mesela bugün çok sürpriz bir isim gündeme getirildi. Dün getirildi aslında, gece dün bu haber çıktı ama işte arka arkaya çok video atmam adına da birazcık bekliyorsun. Serni hamlesi geldi Rangers takımından, biliyorsun Cerny'nin hamlesi geldi. Ve bu oyuncuyla alakalı da Gene Abdullah Avcı diyoruz arkadaşlar. Bu oyuncuyla alakalı da Fatih Tekke'nin düşüncesi de olumlu olduğu söylendi. Ve yeni bir isim gündeme gelmişti burada da. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Yani ikinci hamlenin ben ama orta sahada olmasını bekliyorum. Burada Paredes'e, Pasalic'teki para sıkışıklığı, buradaki oyuncularla olan o makas istedikleri rakamdan dolayı bir duruldu gibi duruyor. Özellikle Paredes'e başka sunumlar da yapıldı. Pasalic gene bir B plan olarak düşünülen oyunculardan bir tanesi görüntü o ki. Pasalic'in istediği rakam çok farklı bir rakam deniliyor. Ben tam bu rakamı öğrenemedim ama Pasalic'in istediği rakam çok farklı bir rakam. Bunu sizinle beraber paylaşalım. Burada bir önemli detayımız da Semih Kılıçsoy gene yerli hamlesi olarak Semih Kılıçsoy'un da adı Trabzonspor takımımıza anılıyor. Bir diğer detayımız da Okan Buruk geçtiğimiz günlerde yerli oyuncularla ilgileniyorum Türkiye'den dedi. Bunlardan bir tanesinde Okay Yokuşlu olduğunu söylemem gerekiyor. Okay Yokuşlu gidebilir. Burada tabii kulübümüzün inisiyatifi nasıl olur? Ben de çok merak ediyorum Okay Yokuşlu konusunda ama Okay Yokuşlu'ya yol verilebilir arkadaşlar. Bana göre ben olsam, bakın benim kafamdan geçen planlama şu şekilde. Ben olsam sol beke, pardon ben olsam sol 6 ve 8 numaraya bir tane Paredes aldıysam yanına bir Sangare gibi oyuncu alırım. Mamadou Sangare. Mamadou Sangare ile alakalı da bütün söylentiler aynı. Herkes şunu söylüyor. Mendy gider, Sangare gelir. Ozan gider, Görkem gelir. Yani burada ben şunu anlıyorum. Oyuncuların çıkışına göre oyuncularımız hazır. Planlamalar hazır. Oyuncunun çıkışına göre de oyuncu getirebileceğimiz bir durum var şu anda. Burada da Mamadou Sangare'de çok ciddi adımların atıldığını, oyuncuyu transfer edebilmek için yoğun bir şekilde pazarlık yapıldığını biliyoruz ama rakam çok yüksek. 10 milyon euro üzerinde rakamlar konuşulurken bunun gene ona nasıl 16-6-7 milyon eurolara bitiririz diyoruz ya, Sangare de bu rakamlar arasında bir fiyat veririz. Onun dışında da vermeyiz diyenler var ama ben gerçekten çok istediğim bu oyuncu. Orta sahada Pasalic, Paredes düşündüğüm zaman da iki tane tecrübe. Yani o ikisinin o oyun, topu nasıl kullanacağı, oyuna nasıl etki edeceği, o sahadaki duruşları çok hoşuma gider görsem yani. İkisini birden yan yana izlemek bana büyük keyif verir. Gerçekten hayal ettiğimde Pasalic, Paredes çok güzel duruyor.
Önlerinde Onuachu, iyi bir 10 numara bulmamız lazım. 10 numarada oynayabilecek bir oyuncu. Yani o box'ı, kale önündeki o box'ı, oradaki üçgeni iyi kurduğun zaman göreceksin futbolun ne kadar güzel olduğunu. Ben her zaman şunu söylüyorum. Futbol iyi oyuncularla oynanır abicim. Futbol iyi oyuncularla oynanır. Şimdi bizim oynadığımız dönem, Trabzonspor takımımızın döneminden bahsedeyim. Kendi dönemimden. Selçuk, Colman, Jaja oynuyor. Şimdi Selçuk, Colman, Jaja. Kanatta Engin Baytar, işte Umut Bulut, Burak oynuyordu. Alanzinho oynuyordu. Şimdi burada 6 numara oynayan var mı direkt? Yok abi. Oyuncuların hepsi futbolu bilen oyuncular. Colman mesela, Jaja mesela, Alanzinho, Engin Baytar. Hep bunlar futbolun toplu tarafındalar. Ve bu oyuncularla oynuyorsun ama pozisyon vermekte vermiyorsun. Tamam arka sağlam Giray Kaçar var ama <laughs> arka sağlam Egemen Korkmaz, Giray var, Serkan var. Tamam arkayı boş verdik ama bu tarz oyuncularla oynuyorsun, pozisyon vermiyorsun. Çünkü topu oyunda oynuyorsun. Çünkü top sende. Topu çabuk kaptırmadığında, çok hata yapmadığında, orta saha oyuncuların topu bilen oyuncular olduğunda sen problem yaşamazsın. Ama sen iki tane mücadeleci, iki tane, üç tane 6 numarayı, 3 tane 8'de yutturur. Bunlardan 3'ü de 8 dersen 3. hafta kaybolur gidersin. Sana bu takım bay bay der. Abdullah Avcı ne dedi? 3 tane 8'de oynadık dedi. 3-8 diyor. Bakıyoruz sahaya. Bir Lundstram, bir Ozan, bir diğeri de Mendy. Ulan diyorsun bunların neresi 8? Biz mi 8'i bilmiyoruz? Abdullah Avcı bizim gözümüze bakıp dalga mı geçiyor yani? Böyle bir ikilemde bulunmuştuk. Onu da bu şekilde değerlendirelim. İrfan Can Kahveci'nin adı var. Burada Onuachu transferinde özellikle lansmana denk getirilebilir. Bunu söylemek istiyorum. Formamı inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben beğendiğim bir forma ama bunu maçta giymekten ziyade öyle hazırlık maçlarında belki de hatırladığım kadarıyla Hollanda'da hazırlık maçında da Hollanda'da mıydı? Egemen abi önde Hollanda'ydı herhalde. Egemen abi uçarak kafaya gitti. Iskaladı. Arka direkte ben ayak içi yaptım. Gol attım. Bu formayla attım diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldim. Çok da uzatmayayım arkadaşlar. Zaten yoğun bir şekilde tempo yapıyoruz. Birkaç gün mü böyle gider, ne kadar gider bilmiyorum ama bu tempoya ben de dayanamam zaten. Yorucu bir tempo. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.